Merhaba, merhaba sevgili Galatasaray ailem. Transfer Sports YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize kocaman sevgi ve selamlarımla en son Fenerbahçe derbisinin ardından konuştum sizlerle, videomu çektim. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Mesajlarınızın hepsini okudum. Hepsine de cevap verdim YouTube üzerinden. Çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bir takipçim vardı, sevgili Hakan Sakar soru sormuştu bana. Yeni videoda cevaplayacağım dedim. Videomun sonunda Hakan Bey'in de sorusuna döneceğim. Aslında Hakan Bey'in nezdinde de zaten haberlerimin içerisinde de Hakan Bey'in soruları da yanıt bulacak transferlerle ilgili. Evet, güzel bir video olacak. Konuşacağız. Transfer gelişmelerini konuşacağız. Galatasaray çok hareketli günlerden geçiyor. Öyle değil mi? Aslında biz de Galatasaray'ı takip ederken böyle nefes nefese kalıyoruz her anlamda. Hem saha içinde hem saha dışında her kulvarda savaş veren bir sarı kırmızılı takım var ve biz de işte takımımızın peşi sıra o savaşa elimizden geldiğince dahil olmaya çalışıyoruz. Videoma başlamadan önce her zaman olduğu gibi klasik bir isteğimi hemen söylüyorum sizlere. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz, öyle değil mi? Ve tabii ki hype atmayı da. E zaten yorumlarınızı yazıyorsunuz efendim. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi e, saat yirmide Galatasaray Rams Park'ta ligin iyi takımlarından biri olan Samsunspor'u misafir edecek. Önemli bir maç yine Galatasaray'ı bekliyor arkadaşlar. Singo bu maçta oynayamayacak ve hatta Monaco maçında da üzülerek söylüyorum ki Singo yine sahada olamayacak. Son durum bu yönde. Sürpriz bir gelişme olmazsa Singo'nun durumuna değineceğim. Kaan Ayhan, Jakobs yine Samsunspor karşılaşmasında oynayamayacak futbolcular arasında. Şalai'nin cezası için Galatasaray yönetimi Türkiye Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu'na gitti, indirim istedi. Ancak olumlu cevap alamadı yönetim. Şalai'nin iki maçlık cezası onaylandı. Şalai ancak Monaco maçında formasına geri kavuşabilecek. Bu arada e, Sayın Başkan Dursun Özbek ve Abdullah Kavukçu e, Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'na gittiler. Bir sunum yaptılar. Fenerbahçe maçında olan olaylarla ilgili, hakemle ilgili olarak bir sunum yaptılar. Görüşmeye gittiler. Dediğim gibi hem de Şalai'nin de cezasını konuştular. Şikayetleriyle ilgili görüştüler.
Nasıl sonuç alındı, o konuşmada neler geçti o görüşmede tam olarak bilemiyoruz. Ancak dediğim gibi Şalai'nin cezası da bir indirime gidilmedi. Bu arada Galatasaraylı yöneticiler Fenerbahçe'nin oyuncusu Jhon Duran'ın attığı golden sonraki sevinciyle ilgili olarak da federasyondan herhangi bir yaptırım, ceza, herhangi bir tepki gelmeyince bu yönde de teşhir ve taciz suçlamasıyla ilgili olarak Jhon Duran'la ilgili ihbarda bulundu sarı kırmızılı yönetim. Bakalım buradan da nasıl bir sonuç çıkacak. Dediğim gibi hem saha içi hem de saha dışı Galatasaray için oldukça yoğun arkadaşlar. Şimdi birçok takipçim yazmış. Singo'nun sakatlık geçmişi mi var yoksa İsmail Jakobs gibi mi olacak? Singo'dan hiç verim alamayacak mıyız? Şimdi arkadaşlar Singo'nun herhangi bir sakatlık geçmişi yok futbol kariyerinde. Ancak daha önce oynadığı takımlarda Singo hep stoper olarak, daha ağırlıklı stoper olarak görev almış bir futbolcu. Şimdi Galatasaray'da özellikle daha çok sağ bekte oynuyor ve iyileştikten sonra da Okan Hoca'nın Singo'ya yine sağ bekte görev vermeye devam etmesi bekleniyor. E, dolayısıyla hani deniliyor ki sağ bekte daha çok koştuğu, daha uzun süre koştuğu, daha e, depar atması gerektiği için oradaki adele sakatlığı sık sık nüksediyor. Yani hani böyle bir geçmişi yok ancak oynadığı konum itibariyle biraz daha farklı bir konumda biraz daha fazla efor harcayınca adele sakatlığının olduğu söyleniyor. Ee, göreceğiz bakalım. Ee, yani en azından şunu söylemek istedim. Singo'nun bir sakatlık geçmişi yok arkadaşlar. Bu konuda rahat edebilirsiniz. Evet, şimdi ee, dediğim gibi Samsunspor ligin önemli takımlarından ve bu sezon son on dört lig maçında bileği bükülmeyen bir Samsunspor çıkacak Galatasaray'ın karşısına ve tam tersine baktığınızda da Galatasaray'da ligde son dört maçta yalnızca bir puan alabildi. Dediğim gibi Samsun zorlu bir rakip olacak. Yorgun bir Galatasaray var ve hemen Samsunspor maçının akabinde birkaç gün içerisinde yine önemli bir Avrupa maçına çıkacak. Monaco karşılaşmasına çıkacak. Evet, e, sakatlıkların birçoğu geri döndü çok şükür ama e, maç fikstürü o kadar yoğun ki Galatasaray'ın işte sakatlanıp yeni sakatlıktan çıkan oyuncuların e, dinlenme süresi yok. Hemen adapte olmak zorundalar. Yerlerine alternatif yok. Durumlar hayli karışık. Boş bir yedek kulübemiz var biliyorsunuz.
Yani çok havaya girmiş, çok iyi bir Samsunspor var arkadaşlar. Açıkçası önemli bir maç. Şimdi Galatasaray'ın muhtemel on birini şöyle bir paylaşayım sizlerle. Uğurcan Çakır kalede. Uğurcan'la ilgili de pek çok eleştiriniz var arkadaşlar ki bir önceki videoda ben de Uğurcan'a çok kızdığımı söylemiştim ve Galatasaray'a geldiği günden bu yana bence en kötü maçı demiştim. Ancak işte birçok takipçim de yazmıştı, Uğurcan Galatasaray'ın kalecisi olamaz, İşte keşke almasaydık gitsin falandı filan. Arkadaşlar bu kadar da olduğunu düşünmüyorum. Uğurcan bence iyi bir kaleci. Bizlere de Muslera'yı arattığını düşünmüyorum ama her oyuncunun, her futbolcunun, buna tabii ki kaleciler de dahil, bazı maçlarda zaman zaman düşüşleri, performanslarında kötülük olabilir, performans düşüklüğü olabilir. Uğurcan da öyle bir gece yaşadı ki yine de kurtarışları da çok oldu. Ben Uğurcan'ın Galatasaray'da iyi gittiğini düşünüyorum. O kadar da acımasız olmamak gerektiği düşüncesindeyim. Evet, Uğurcan kalede, sağ bek Sanchez, e, sol bekte yine Kazımcan yer alıyor. E, Kazımcan artık e, formayı aldı. Bireysel olarak da daha fazla çalıştığı söyleniyor. E, antrenmanların dışında da iyi bir fırsat yakaladık Kazımcan. Bu arada e, yönetim kiralamayı düşünüyordu Kazımcan'ı, ancak artık şu son e, maçlardaki performansından sonra Galatasaray yönetimi Kazımcan'ı kiralamaktan vazgeçti. Yani Kazımcan kalıyor Galatasaray'da arkadaşlar. Evet, sağ bek Sanchez, sol bek Kazımcan, sol stoper Abdülkerim, sağ stoper Lemina olarak çıkacak. Torreira, Sara, önlerinde İlkay, orta saha merkezde, sağ kanat Sane, sol kanat Barış Alper ve ileride Osimhen şeklinde bir saha dizilişi bekliyorum Samsunspor karşısında. Tabii ki yine Okan Hoca belki farklı düşünebilir. Lemina'nın durumu ne nasıldır? Ee, hani iyileşti diyebiliyoruz ama yine ufak bir sakatlık geçirdi. İlkay biliyorsunuz Fener maçında çok yoruldu. Ee, önümüzde bir Monaco karşılaşması var. Belki bu iki futbolcuyu dinlendirmek isteyebilir ki ikinci yarıda zaten değişiklikler olacaktır. Ee, bakalım Okan Hoca nasıl bir kadro çıkaracak ama büyük oranda kadro bu yönde olacak. Hemen şu dipnotu da vermek istiyorum. Osimhen ve Torreira kart sınırında, sarı kart sınırındalar. Eğer ki e, Samsunspor karşısında bu iki futbolcu Eğer kart görürse Antalyaspor karşısında önümüzdeki hafta Süper Lig'de Antalyaspor karşısında forma giyemeyecekler. Hemen bunun da dipnotunu vermek istedim sizlere. Evet, şimdi gelelim transfer haberlerine arkadaşlar. Transfer mevkileri kesin olarak belirlendi. E zaten e, mevkiler çok da belli. Bizim sezon başından beri konuştuğumuz stoper ihtiyacı, orta saha ve forvet tabii ki. E, bu mevkiler netleşti. Şimdi e, Arda Ünyay'dan stopere daha tecrübeli bir isim düşünülüyor arkadaşlar. Yani e, hakeza orta sahada da Lemina ve Torreira'ya alternatif olabilecek bir oyuncu aranıyor. İlkay gibi yine altı sekiz numara oynayabilecek bir oyuncu aranıyor ve yine tabii ki forvet hattına Osimhen'in e, olmayışında, Osimhen'in sakatlığı söz konusu olduğunda veya Osimhen milli maçlara gidiyor. E, Icardi'nin de sözleşmesine göre şekil alacak bu durum tabii ki. E, Icardi ile de bu ara e, sözleşme üzerine konuşulacak tabii ki. E, ancak bir forvet düşünülüyor ki bence de düşünülmesi gerekli. Icardi ile ilgili de parantez açacağım arkadaşlar. Orta sahada on yedi K'yı çok istiyorsunuz. on yedi K zaten liste başı arkadaşlar. Okan Hoca çok istiyor on yedi K'yı ve hani haftalardır konuşuyoruz. Ben burada zaten Transfer Sports'ta size çok haberini verdim on yedi K'nın ve liste başındaki durumunu sürdürüyor. Kulüp Brugge'un oyuncusu, yirmi dört yaşında, gerçekten iyi bir oyuncu ve bence orta sahada transferi durumunda Galatasaray'da çok işe yarayacaktır diye düşünüyorum ben de sizler gibi arkadaşlar. Evet, şimdi Nino için de teklif sunulacak arkadaşlar. Daha önce de haberini vermiştim. Zenit forması giyen yirmi sekiz yaşındaki Brezilyalı stoper için Galatasaray yönetimi ara transfer döneminde resmi teklifini sunacak. Hatta Nino için on milyon euro teklif edileceği gelen bilgiler arasında arkadaşlar. Dediğim gibi yani Okan Hoca'nın hem on yedi K hem Nino, Beraldo yine listede var. Düşündüğü isimler arasında, düşünülen isimler arasında Lookman yine ciddi anlamda olan isimler arasında. Bunlar gerçekten tam anlamıyla resmi teklif sunulacak futbolcular. Şimdi Mauro Icardi konusuna da bir gelmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Fener maçından sonra Galatasaraylı oyuncular Galatasaray taraftarının önüne gittiler. Icardi gitmedi, direkt soyunma odasına geçti. E bu da görülüyor ki hani artık biraz biraz Icardi ile Galatasaray taraftarı arasında da uçurumlar e, açılmaya başlandı sanki. Aslında üzücü bir durum. E, yani Icardi'nin tabii ki biz e, Galatasaray'da yaptıklarını göz ardı edemeyiz ama hani Ayrılık da artık, ayrılıklar da artık sevdaya dahil <laughs> diyoruz, öyle değil mi? Şimdi Arjantin basınında da sıkça haber çıkıyor. İşte Icardi'nin o tarafa, oralarda bir kulübe gideceği yönünde, işte kızlarının da orada olması dolayısıyla acaba Icardi de mi yavaş yavaş Galatasaray taraftarıyla bağını, Galatasaray'la bağını kopartmaya çalışıyor? Ne diyorsunuz? Tabii ki şimdi ara transfer döneminde sözleşme yenileme konusu Icardi ile gündeme gelecek. Hani Icardi e, ücretinde indirime gidebilir ki ben öyle olacağını düşünüyorum. En azından sezon sonuna kadar gideceğini düşünmüyorum. Ücretinde bir indirime gidip kalacağını düşünüyorum Icardi'nin. E, ancak şimdi şöyle de bir sıkıntılı durum oluşacak arkadaşlar. Afrika Kupası yine geliyor biliyorsunuz. Osimhen yine Galatasaray'da birçok maç kaçıracak ve hani Nijerya'nın da finale çıkmasına göre şekillenecek ama en azından bu Afrika Kupası'nda yine aralığın ortalarından itibaren yine Icardi maalesef birkaç hafta olmayacak. E burada işte e, Icardi'ye büyük iş düşecek. İşte bu da bence Icardi'nin Galatasaray'da kalıp kalmayacağını oradaki performansı, Osimhen'in olmayışındaki performansı belirleyecek. E, hakikaten önemli. E, Icardi tek forvet kalacak Osimhen'in yokluğunda. Nasıl olacak? Bizler artık hani böyle Icardi'ye güvenebiliyor muyuz? Güvenebilecek miyiz? Çünkü Osimhen'le oynamaya o kadar alıştı ki, Osimhen'in konforuna o kadar alışmış bir Galatasaray ve taraftar var ki nasıl olacak bilmiyorum. O durumlar biraz sıkıntı. Sanki artık biz Galatasaray taraftarı hani Icardi'ye güvenemiyoruz. Ne dersiniz? E, bu anlamda da Icardi kalsa bile Icardi'nin önüne de bir forvet alınması gerekliliği düşüncesindeyim ben de ki e, zaten yeni bir forvet de aranıyor. Arkadaşlar bu arada ara transfer döneminde şimdi Fenerbahçe de oldukça yaklaştı. E, Trabzonspor da e, şu anda şampiyonluk yarışında. Üç takım başa baş gidiyor. Hani hep diyorum bu sene şampiyonluk aslanın ağzında değil. E, Galatasaray yönetiminin ara transfer döneminde de kötü bir bütçesi yok arkadaşlar. Çünkü Galatasaray oldukça sponsorluklar alıyor, destek alıyor, gelirleri var. E, bu anlamda da iyi isimleri transfer edecek diye düşünüyorum. Okan Hoca da istiyor ki etmeli de. Çünkü dediğim gibi bu sene diğer rakipler, diğer takımlar da başa baş mücadele ediyorlar. Yani sizler merak etmeyin, ara transfer döneminde Galatasaray'ın bütçesi var. İyi isimler transfer edilecek arkadaşlar. Evet, E, şimdi sevgili takipçim Hakan Sakar'ın e, sorusu var. Zenit'ten sağ stoper gelirse Singo satılır mı yenge diye sormuş. Şimdi arkadaşlar Singo'nun satılması gibi bir durum yok ki zaten Galatasaray yönetiminin Singo için belirlediği bonservis bedeli en az elli milyon euro. E şu anda zaten o rakamı verebilecek takım da olacağını düşünmüyorum ki yönetimin de zaten böyle bir düşüncesi yok. Yani yedek stopere ihtiyaç var ki Singo iyileşmesi durumunda tekrar sağ bekte oynayacak. Sağ, pardon sağ stoperde oynayacak. E, Sanchez ve Abdülkerim'e e, de yedek olabilecek iyi bir stopere ihtiyaç var. Yani e, Nino'nun gelmesi durumunda da Singo olacak ve sağ stoperde oynayacak arkadaşlar. Sağ tarafta oynayacak. Sağ beke geçecek. Bekleri, stoperleri karıştırdım burada. Evet, sağ beke kayacak Singo. Dediğim gibi yani yeni bir transferin gelmesinin Singo'nun satılmasıyla ilgisi yok. Ee, sol stoperde de Beraldo'ya ihtiyacımız var demiş sevgili Hakan Sakar. Zaten Beraldo da bir süredir Galatasaray'ın listesinde olan bir isim. Yine Galatasaray Ocak ayında bu isimle de transfer görüşmelerine geçecek arkadaşlar. Evet, Hakan Bey'in de sorusunu yanıtlamış oldum. E şimdi videomu artık sizlere emanet ediyorum. Samsunspor karşısında Galatasaray'ımıza başarılar diliyoruz. Umarım güzel bir futbol oynar her şeyden önce takımımız ve üç puanı alır diyoruz. Ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone oluyorsunuz. Abonelikleriniz çok önemli. Hype ediyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum tabii ki. Samsunspor maçı sonrasında da yine burada kanalımda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın.